Sen hangi akla geliyorsun ya? He? Sen hangi yüzle geliyorsun Allah aşkına onca yaşanılan şeyden sonra ya? O adam senin yüzünden bu halde, farkındasın değil mi? He? Ya sen öldürmeye ant mı içtin adamı? Niye geldin, niye?
Duvarlar üstüme üstüme geldi. Daha fazla duramadım oğlum.
Oğlum? Bir dakika, bir dakika. Oğlum, oğlum deme bana. Bana oğlum demeyeceksin. Bak bana oğlum demeyeceksin. Bir tane daha yapsaydın ya. Yapsaydın bir tane daha yapsaydın, adını Taner koysaydın, yapsaydın bir tane daha, bana oğlum demeyeceksin.
Kızgınsın. Öfkelisin. Kabul edemiyorsun. Biliyorum. Biliyorum. Anlıyorum da ama inan ki bana elimde değildi oğlum.
Ne diyorsun sen? Ne elimde değildi? Ne diyorsun ya sen? Ya sen ne diyorsun? Ne elimde değildi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne elimde değildi ya? Ha, ne elimde değildi ne? Git buradan. Git, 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 gelme bir daha, git, git, gelme.
Tamam, tamam. Merak etme, gideceğim. Gideceğim. Ama en azılı suçlunun bile bir söz hakkı vardır. Yani insanların savunma hakkı vardır, öyle değil mi? İlla bir söz verilir, illa dinlenir.
Onca hak ödendi. Onca hak yerini buldu. Değil mi? Bir savunma hakkı kaldı ha. Bir savunma hakkı kaldı.
Ben adımın İrfan olduğunu bile yeni öğrendim oğlum. Kazadan sonra aylarca hastanede yattım. Hiçbir şey hatırlamadan. Böyle kaza, kıyamet gibi bir şeydi o kaza. Öyle bir mahşere düşmüşüm ki böyle hiçbir şey bilmiyorum yani neredeyim, kimim, hiçbir şey bilmeden öylece yattım. Bir hastanenin tavanı, bir de ben. İkisi de bomboş. İkisi de dipsiz. Nereden getirildiğimi bile bilememişler, biliyor musun? Hangi kazadan çıktım, hangi yangından geldim. Öyle bir yolun ortasına atmışım kendimi. Birileri görmüş, hastaneye getirmiş. Öncesi yok, sonrası yok. Bir hastanenin odası böyle. Bembeyaz, boş bir duvar. Aynı beynimin içi gibi.
O gördüğün kadın var ya, Zahide'min anası, Kader Hanım. Hemşireydi başucumda. Yıllarca bana baktı, yıllarca. Kim olduğumu araştırdı. Sordu, soruşturdu her yer ama nafile. Hiçbir şey bulamadı, hiçbir şey. Zaten kimlikler karışmış, bir başkasının kimliği bana gelmiş. Benimki kim bilir nerede, böyle her şey çorba. Yıllarca o kimlikle yaşadım. Ona büründüm. Onun hayatını yaşadım.
Ne zaman hatırladın peki? Yani tam olarak ne zaman aklına geldi her şey?
Böyle rüyalar görüyordum böyle. Yani 6-7 sene önce filan. Böyle seni gördüm. Ablanı, anneni gördüm. Sonra Gedelli'yi, <laughs> kardeşlerimi, babamı. Ama böyle yani parça parça böyle o kadar dağınık ki hiçbir şey anlaşılır gibi de. Ama sonra bir gün televizyonda gördüm seni. Genç mucit <laughs> Taner Kaya. İşte o Taner ismi sanki böyle bir anahtar kelime gibi. Her şey ondan sonra açıldı böyle. Gedelli. O ağam Ramazan Veysel. Ne olduysa ondan sonra oldu işte. Her şey yavaş yavaş yavaş. Sonra buraya geldim. Gedelli'ye şöyle uzaktan baktım size. Uzaktan açıldı her şey. Sanki böyle bir kaynar kazanın içine <laughs> düşmüşüm gibi. Yandı. İçim yandı ya. İçim yandı.
<coughs> Ya niye uzaktan baktın? He? Hayır, niye uzaktan baktın? Niye gelmedin yanımıza? Niye gelmedin yanımıza? Bak ben buradayım niye demedin he?
Gelemedim, gelemedim. <laughs> Hepinizin düzeni iyiydi yani. Böyle mutluydunuz. <laughs> Sen evleniyordun hatta ya, biliyor musun? Ya nasıl geleydim be oğlum ya? Nasıl gelirdim ya? Nasıl ben buradayım derdim. Öbür tarafta Kader var. Zahidem var. <laughs> Nasıl gelirdim ya? Nasıl ya? Nasıl gelemedim işte, gelemedim.
İşte böyle. Buralara alışmak benim için zaman alacak. İş zor. Alamanlar zor. Her şey zor ama en çok sizden uzakta olmak zor. Gözüm arkada değil ama bu hasrete nasıl dayanırım bilmiyorum Halimem. Bana bir tesbih düz. Çile çektiysem sabır çekeyim. Sabrımı seninle çekeyim.
İrfan. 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 İrfan.
Çileyi bu tespihle çekmiştin değil mi? Tane tane. Sabrı bu tespihle çekecektik. Hasreti, sevdayı bu tespihle.
Halime, Taner'e anlattım. Benim aklım, kafam, eskiye dair her şey silindi. Ben değilim Halime.
Aklın gitti. Gönlün de mi gitti? Akıl unutur. Ama ya gönül? Orada bir ses, bir soluk demedi mi sana? Biri var uzaklarda. Resmi olmasa da, ismi olmasa da biri var demedi mi?
Evet.
Ben bir İrfan tanıdıydım. Gidiyorum ama ailemizin sınırları genişliyor diye. Ben bir İrfan tanıdıydım. Burada olsam da gönlü hep bizimle beraber atar. Şuracık içimde kalbini hep attı durdu. Ben öldüğüne inanmadım. Cenazeni getirdiler ama yine de inanmadım. İçimde bir ses, bir soluk vardı o ölmedi diye. Ama o soluk sende yokmuş. O kalp sende atmamış. Sağ dedim. Gitme dedim. Arama dedim. Sorma dedim. Sen de kandırdın beni. Sen de.
Halime.
Git buradan. Git buradan bak. Ne anlatırsan anlat. Ne söylersen söyle. Benim içimdeki öfke hiçbir zaman dinmeyecek. İçimin bir yarısı hiçbir zaman seni affetmeyecek. Git buradan.